Merhaba arkadaşlar, ben Mirliva. Bölüm Sonu Canavarı'nın FPS gecesi canlı yayınında Battlefield 3 oynuyoruz. Girdik sunucuya, doluştuk. Conquest oynuyoruz. Niye 3 nokta var? Conquest Small galiba. Selam. Gökhan'la aynı takımdayız. Hatta aynı squad'dayız. Bakalım neler yapacağız. Yalnız niye 3 bayrak var ya? Biz Conquest Small oynuyoruz galiba. Bu sefer Engineer oynuyorum. Tank geldi. Lan. Repair tool'la patlatacağım. Hadi. Hadi patla. Patlattım. <laughs> Repair tool. O iyi kaldırdılar. Birbirinize ateş etmeyin gençler. Şöyle. Thank you. Mirliva TV nasılsın? İyiyim dostum. Umarım sen de iyisindir. Şimdi action'dayım. Cevap yazamıyorum. Aha. Lan lan lan, tam sıkacakken roket bitmiş. Dur ya, o gelir bir daha. Şuradan yoldan piyadeler geliyor. İkisini, yo birini vurdum. Adam spotlu lan, vurun adamı. Şöyle öleceğim, öldüm. Hazır ölmüşken yazalım. Gökhan araçta. Ben şunun dürbününü bir değiştireyim ya. Refleksi hiç sevmiyorum. Holo. Bir holo deneyelim bakalım. Gökhan'dan doğduk. Aa, bu yan taraf hiç sevmiyorum bunu da ya. Şu tank tutuyor, ben bunu alırım. Disable, öldük. Şimdilik 100-110 ticket önde gözüküyoruz. Yalnız o aracı bir patlatırlarsa araç dolu. 5-6 kişi var içinde. Ya bir tek oradan çıkabiliyorum. Çıkayım, kaçayım.
Tank nerede? Şurada piyade var. Kusura bakma dostum, atmak zorundayım. Lan lan lan, beni izliyorsunuz. Aha tank. Doldur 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 doldur. Doldur. Şu piyade. Aha aha. Patates olacağız. Vurdum tankı. Ah be. Böyle tek tek roketli olmaz bu iş. Birkaç kişi engineer oynamamız lazım yan yana. Ulaş. Aha. Gökhan Scott'ı almış ama. Hayır hayır hayır, doğma. Az daha gidiyordum. B'yi çekiyorlar, B'yi. Bakalım Gökhan Scott'ta neler yapacak. Geçen hafta ben bayağı bir patates olmuştum çünkü. İyi, B'yi sağlama aldık. Şimdi adamların base'ine doğru yardıralım. Şu helikoptere çakabilir miyim ya? Yok. Zaten bunlar yavaş uçuyor. Hadi. Aa, direği vurduk, iyi mi? Bizim helikopter ne yapıyor lan? Dip dibeler. Tara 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 tara. Aferin. Bizim Scott'ı kullanan işi biliyor galiba. Oo, burası kalabalık. Buraya giden dökülüyor. Lan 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 lan, ne oldu lan? Oha oha, minimap'e bak. Şuraya bir bomba atayım. Şurada en az 10 kişi var. Kaç. Kaç. Şuradan üstümüzdeler, üstümüzdeler. Oğlum neye takılıyorum ben? Bizim helikopterin temizlemesi lazım orayı. Şuradan dolansam çok uzun sürecek. Lan. Spotlar kayboldu galiba, temizlediler. Biri mi? Ah be. Can can can. Medic.
Şurada biri var. Değdirebilir miyiz? Oh be, bir tane bile değdiremedim. Tank geri basıyor. Şöyle bir tane ben de yapıştırayım. Disable. Bir tane daha. Hadi. Patlamadı. Tamir eden var muhtemelen. Öldü. Güzel. Şu tarafa piyadeler geçiyor. Burası biraz sakat. A gidiyor. A nerede? Yalnız bu sağ taraftan geliyorlar. Buradan geçmek pek akıllıca olmadı ama. Çık lan. Onun yanında arkadaşı da vardır muhtemelen. Bir bomba bombam yokmuş. Oha ya. Önce RPG yedim. Sonra kafaya yedim. Of, ne yaptılar adam orada ya? Elek ettiler adamı. Gökhan nerede? Little Bird boş ya. Deneyeyim mi? Ha? Niye yaptım bunu bilmiyorum ama. Of ya, çok yavaş. Bunu bilen birine vereyim ben ya. Dur bakayım, birini öldüreyim de ondan sonra. Kitlenirlerse yandık. Tanka hasar veriyor mu? Veriyor gibi. Kitlendiler. Tüyüyorum ben. Lan lan lan. Biri atıyor bana. Aa, gördüm seni. O yukarıda. Hadi. Ah be. Kendim kaşındım can. Bilmeyecektim ben buna. Galiba onun da pilotu öldü. Evet. Pilotu öldü. Yamuldu. Gökhan'dan çıkayım ben de. Lan. Adamı bir şarjör sıktım, zor vurdum. Sürpriz oldu. Oo, burası kalabalık. Aşağıda piyade var. Şöyle bir RPG sallayalım. Aha, yalan oldum ben burada. Hayır hayır hayır, arkadan sıkmayın, hayır. Can atın, can atın, can atın, can atın. Medic, medic.
Şunu ben doldurayım da helikopter helikopter gelir. Aa, tank geliyor. Oo. Şurada biri daha var. Kaçtı mı o ya? Lan tank geldi. Of. Helikopter geldi, bizden mi? Bizden, iyi. Öbürkü de geliyor. Spotlayalım. Şu tepede çakabilir miyim Eli'ye? Gel buraya. Vallahi vurdum. Güzel. Şuradaki piyadeleri de temizleyelim. Öleydin. Ya bu silah. Bunu ben değiştireyim ya. Scar alayım. Yok mu ya yerde silah? Şu milletin cesedinden. Şurada biri ölmüştü. Ala ala sniper aldım ya. Yalnız olay base rape'e döndü. Bu hiç iyi olmadı ya. Eğlenceli olmayacak. Bu şey mi? SKS mi bu? SKS. Hiç de sevmem böyle bir yere yatıp sniper'la veya DMR'la ateş etmeyi. Ama şu anda yapacak bir şey yok. Helikopter bizden, güzel. Şurada bir sürü kişi vardı şurada. Nereye gitti onlar ya? Aha. Giray kusura bakma dostum. Tank geliyor. Bende ne var? Radyo beacon var. Şuraya koyayım ben. 4'te ne var? Bir şey yok galiba. A'yı alıyorlar. A'yı. A yazdık da umarım gören olur. C'de mi gidiyor? Yanıp sönüyor gibi. Yo. Umarım karşı takım A'yı aldıklarının farkına varmıştır ve oradan çıkarlar. Biraz action olur. Gerçi bunda nasıl action yapacaksam. Şu bizim adamın silahını... Dur ya, tabanca vardır herhalde. Ne bu G18? Ha iyi, bu ölmüş. Bununkini alayım. Bu ne? AK, AKS galiba. Biraz canı gitti onun. Ah.
Silah patates olunca. Ben ne alayım? Scar alayım mı? A91. Scar alayım. Spawn Beacon'dan yok. Bizim helikopteri elek ettiler. O patlamadıysa onu tamir edeyim ben ya. Dur lan dur, gitme. He, gitti. Lan düşmanmış ya bu. Buraya bakanlar var. Şöyle bir yardıralım. Vurdular. Aha. Güzel. Aa var ya, bizdenmiş bildiğin, tırsıyordum. Arkadan gelmiş, onu alın. Gökhan'ı yiyecekler orada. İyi, son anda geldik. Şimdi AB bizde, C onlarda. C'ye yardıralım da buradaki piyadeler bitti mi acaba? Şurası sakat, oradan gelebilirler. Lan! Biri atıyor bana. Hayır! Zigzag. Ölecektim ya. Çok az canım kaldı. Vur vur vur. Güzel. Gökhan açıkta. Şurası biraz daha iyi gibi. Ne oluyor, oraya gideni alıyorlar galiba. A gidiyor, A A. Şurada biri var. Da spotlayan. Lan. Hayır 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 hayır. Vuramadım ya. Bu da bir acayip sekiyor. Ben bir koşayım şöyle. Şurada piyadeler var. Öl lan. Şuradan bir dolanayım. Burada birileri vardır galiba. Şu anda minimap. Aha. Çakayım mı bir tane daha? Hadi. Ah be.
Şurada piyade vardı da yemişlerdir onu. Çok kalabalığız. Evet, C gidiyor. C'ye basmamız lazım. <laughs> Biri LAV takmış yalnız. <laughs> Tipe bak. Vurun da yardım edin lan adama. Ne oluyor lan? Kim tarıyor? O kaldı orada. O artık gitti. Onu bırakın kendi haline. Adam bildiğin ortada geziyor. Bizimkiler hiç iplemedi. Hah, yediler. Lan. Lan çekil. B gidiyor ya. Hop hop hop. Fena taradılar. Şu bizden mi? Bizdenmiş. Yalnız B'de tank var. Şu C tarafı kalabalık. Şu helikopter yakın geçse de bir daha çaksam. Aa, yediler. Şu tankı bir görmeden yoklayalım. Alın onu beyler. Oha. Şurada düşman var. Füze attı vallahi. Lan çekil. Tank disable ama... Lan! Tankla uğraşırken bir de LAV girdi yanımıza. Fena karıştı orada ortalık. Flash. İyi ya, bizim squad beraber takılıyor. Lan vurmayaydım keşke. Oğlum ne oluyor? Ne biçim bir sahne oldu? Helikoptere bineyim dedim. Adam yanda oturuyor diye binemedim. Bizimkiler nerede? Ha. Lan şurada adam vardı ya. Önce onu vursanıza ya. Arkadaşlar kaldırmadan önce dikkat edin. Bak gene kaldırıyor. Ben kaçanzi. Allah. Ya of. Bir daha mı kaldıracaklar? Bir dit sesi geldi ama. Ben şu M4A1'e geçeyim tekrar ya. Hala LAV ile uğraşıyor bizimkiler. Lan yolun ortasından geçiyor adam, vursanıza. Şurası sakat ya. Şurada biri var.
Bomba değdi. Bir tane daha olsaydı iyiydi. Ben şuraya bir atayım ya. Hah. Lan. Yıktılar. İyi, bizimki yedi. Aa! O nasıl bir şanslı atış ya? Bizimki yedi diye rastgele sıktım. Adamı headshot'la aldım. Lan vuraydım. Şuradan biri daha geliyor. Şurada hemen sağ tarafta. Oo, oo, oo. Kaç. Kaç. Şurada biri var. Tabanca. Kimdi o bana roket atan? Geliyorum, az bekle. Aa, tank. Dur şimdi. Şuradan biri bana roket salladı. Tanka yapıştıralım da. Tank beni gördü. Bir tane daha atayım, kaçayım ben. Aa, bomba geldi. Ya of. Tam da tüyüyordum. Aa, her yer gitmiş ya. Çabuk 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 çabuk. Şimdi A'dan çıktık. BC onlarda da dönmez herhalde ya. 671'e 146. Yani dönerse efsane olur da. Oha oha oha. Kalabalığı kes. Şuraya bir füze iyi gider. Bir tane daha sallarım ben oraya. Vurmayın lan. Helikopter. Sen kimi vurmaya çalışıyorsun genç? Ama adama hak vermek lazım. Makine... Aa. Yüzmeye gelmiş biri. Şu füzeyi doldurdum mu ben? Doldurmuşum. Tamam, B'yi aldık. A'yı aldık. C. Şimdi C'den basacaklar. Çok açıktayım. Çok açıktayım. Tamam tamam. Aa, can. Aa, iki tane can. Çok şanslıyım ya. Şuradan atan olur mu bana? Şurada bizimkileri yediler yalnız. A'ya girmek üzereler. Şöyle kendimizi sağlama alalım. Lan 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 lan. Neredeydi o canlar? Heh.
Ora niye öyle beyaz gözüküyor? Ha, gökyüzündenmiş. Bayrağın şuradalar ya adamlar. Hayır ya, tank geldi. Bir tane var. Şimdi bunu atarsak şurayı bir yoklayalım ya. Etraftan dolanmaya çalışıyorlar galiba. Oha oha, 2-3 kişi. 2 kişi varsa arkadaşlar önce size bakanı öldürmeye çalışın. Arkası dönük olana sıkmayın boş yere. Ben oradan gideyim. Orada adam olacak diyecektim. Yerimiz belli oldu minimap'te. Zaten bekliyorlarmış. Aa, onu görmedim ya. Tabancayla aktı vallahi adam. Gökhan nerede? Gökhan C'ye yakın. Kim tarıyor lan? Hah. Girelim ya C'ye. Hop. Alıyoruz C'yi. Oh, kutulara bak ya. Güzel çektik. Şimdi onlar A'yı çekiyor. A'ya basmamız lazım. Yalnız oradan bir tank geçti. Şuralara dikkat edelim mi? Aa, tank. Tank patladı. Iskaladım mı lan ben onu? Çok feci ıska çektim yalnız. Şuradaki piyade nereye gitti? Onu bizim çocuklar yer ya. Lan adam ölmedi diye bıraktım ya, vurun onu. 93 asist. Şu tarafa bir bakayım da. Bak bak neredeler. A'yı da çektik. Bizim Little Bird'ler akıyor. Tank var. İndi mi o? Şuna bir tamir yapalım. Adamlar şu taraftan geliyorlar yalnız. Şurayı bir yoklayayım ben. Bizimkiler yedi. Ah, tam gördüm adamı, maç bitti. Evet arkadaşlar. BSC'nin yani bölüm sonu canavarının FPS gecesi canlı yayınında ilk Battlefield 3'ümüzü oynadık. 37-11 fena değil. Takımlar biraz dengesizdi, kabul etmek lazım. Bizim ilk iki akmış gitmiş zaten. Yine de eğlenceliydi. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.